Bugün yeni bir macera yine kaçak peşindeyiz çatıda. Utku'nun gözler hep, hep havada. Hadi durmayın siz de abone olun bu kanala.
Zopalı.
Evet arkadaşlar Utku Kaçak Peşinde kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoda sizlerle beraberiz. Gördüğünüz gibi Kadir kardeşimin yeni yerine geldik. Kadir kardeşim yeni yerin hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun abi. Hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum.
Hoş bulduk. Nasılsın? İyisin?
Çok şükür iyiyim abi. Sizler nasılsınız?
İyi oğlum ne olsun.
Ne var ne yok?
Valla aynı bıraktığın gibi Kadir'im herhangi bir şey yok.
Yerimiz nasıl abi?
Yer on numara. Çekeceğim şimdi yerini. Arkadaşlar buraya çıktık kuşları açmadan önce şurada bir tane e, karşıda abi yabozlara bakıyor. Buraya da böyle bir tane bir Arap Mardin gelmiş. E, Kadir dedi hiç yakalamayalım abi ölüyor dedi. Orada duruyor.
Bak abi şeyi de göster abi orada.
Bak orada da abi de yemliyor eski kuşçulardan. Hasretini öyle gidiyor gördüğünüz gibi. Orada yem
Hasretinle
yemlediği için bu kuş da oraya yemliyor da büyük muhtemelen oradan gelmiş ama çok rahatsız bir hayvan.
Yalnız
Bir Arap Mardin. Belki oyunu da olabilir. Ona bakacağız. Onunla hiç uğraşmıyoruz.
Yalnız Utku'yu duydun mu?
Ne dedi?
Şarkı söyledi.
Ne söyledin?
Hak.
Hasretinle yanlı gönlüm. Dayı onun gibi şu an.
Yandı gönlümü.
Ha sen şey mi? Dayı kuşu hasret diye mi onu söyledin?
Ee, hemen bağladı.
Utku çok iyi.
Aa beyaz gitti lan oradan abi.
Bağladı orada.
Çok iyi yaratıcı esprilerim var lan.
Orada bağladı hemen.
Evet arkadaşlar gelelim kuşlarımıza. Kuşlar şu anda toparlanma aşamasında. Yani kuşlar burada 15 gündür var arkadaşlar. Böyle
Fazla 15 gün yok bile. 15 gün yok bile.
o tamam Kadir niye kızdın bu kadar? 3 gündür var.
Yok yok yani yok yok abi 12 12 gündür falan ya 10-12 gündür falan. Yok yok.
3 gün için beni kırdın lan.
Hayır hayır böyle senin şeyden değil.
Atla aşağı sağ.
Geçen geç Yok geçen hafta pazar günü işte abi.
Ama ben bak bir dakika 10-15 gün dedim zaten. Tam 4 gündür buradalar.
Ne dört gündür mü?
Tamam. Az süre arkadaşlar kuşlar kısa bir zamandır buradalar.
Tamam yeter.
Ona rağmen kuşları Kadir yavaş yavaş alıştırıyor. Dün de gelememiş.
Ben ortayı bulayım 10 gündür buradalar.
Hayvanlar hayvanlar biraz aç kalmış. Ee, şöyle dönelim.
Bu şartlardan sonra bir bakarım.
Kuşları gösterelim. Kuşlar karga çoğunluklu.
Abi ne ararsan var burada abi.
Ne ararsan var. Kadir diyor ki önce bir yapayım diyor. Hedef kaç Kadir?
Abi 500.
500 mü?
Tabii.
Amaç ne?
Amaç kuş uçurtmak, kuş uçurmak abi.
Bu arada nasıl yapacaksın? Kimsenin kuşunu vereceğim mi? Nasıl yapacaksın?
Abi bizde şey böyle sayılı sayılı kişiler.
Duysunlar buradan da.
Burada ben şey yapmıyorum ha. Burada benim birader besliyor normalde. Ben kuşları alıştırmak için. Biliyorsun benim zaten takipçiler de bilir. Benim asıl yerim kendi çatım.
Tamam burada kuşunu yakaladığın zaman nasıl yapacaksın?
Burası buradaki buradaki olayımız şu. Ee, burada bu binanın altında yeni dükkan tuttuk. Burayı kullanmamızı tabii mezat için yeni dükkan tuttuk.
Mezat için değil mi?
Burada e, mal sahibi de mal sahibi de çatıyı da kullanabilirsin dedi. Zaten burada her şey hazır kümesler vardı.
Arkadaşlar göstereceğim kümesleri de size.
Burada eski eski kuş beslenilen yerdi burası.
Her gün geliyorum buraya.
Yeni mal sahibi de yeni mal sahibi de burada dedi kuş besleyebilirsiniz. Kümesleri değerlendirin dedi. Biz de bu şekilde değerlendiriyoruz. Benim birader çıkıyor buraya kardeşim. Ya burada kargaları ben şimdi ona alıştırıyorum. Ondan sonra o kafasına göre vuracak partalı burada. Sayılı kişiler, sayılı kişiler haricinde kuş kimseye kuş vermeyecek yani öyle.
Verirsen nasıl vereceksin?
Ya nasıl verirse de burada kesinlikle kuş şöyle gitti, kuş böyle gitti, tutmadım etmedim olayı yok burada.
Kuşun hakkından fazlasını verecek.
Burada kuş buradaysa burada he, kuşun hakkını verirler çocuğa. Örnek veriyorum. Alırlar kuşunu.
Onun dışında yok.
Ya onun dışında onun dışında vermez.
Peki bu herkes için mi geçerli?
Vereceğini bazı kişiler bazı kişiler için geçerli abi.
Bazı kişiler için hiç geçerli değil mi? Yok hayır hayır. Hani e, bazılarına hiç kuş vermiyorsun değil mi?
Tabii bazılarına hiç kuş olayı yok yani.
Yok.
Bak Arap aynalı
Parasıyla da yok.
Yok.
geldi.
Bazılarına bazılarına tabii.
Nerede?
Bize çünkü biliyorsun ben dönek besliyorum.
Dümdüz geliyor bak gördün mü?
Çok da emek veriyoruz. Çok da emek veriyoruz abi ama bizim kuşlarımızı vermiyorlar.
Recep abinin dönek atmış. Aynen öyle.
Vermiyor, vermiyorlar abi. Ya o vermeyen kişiler de vermeyen kişiler de belli zaten.
Süper gayet öyle.
Onlar dışında onlar dışında tabii ki de gene gelip alırlar yani problem değil.
Hayırlısı olsun kardeşim.
Kuşta sıkıntı yok zaten sürekli kuş hediye ediliyor, kalıyor.
Hayırlısı olsun.
Koli koli kuş geliyor buraya yani.
Tabii tabii tabii. Tabii.
Buraya sürekli kuş geliyor. Şimdi onu da şey yapacağız abi. Hemen salabiliriz. Hatta videodayken de salabiliriz yani istiyorsan.
Yeni kuş mu salacaksın?
5 dakika önce getirdik.
Salalım abi 5 dakika.
Sana daha önce yeni kuş salımından çok hoşuma gitti. Arkadaşlar yeni kuş salalım.
Bak şuradan koliden geliyor.
10 lira kuşlar.
Kaça, kaçar liralık?
He?
Kaçar liralık abi?
Kaça gitti onlar?
Bak mesela buradan böyle bir tane.
Ne o?
Böyle bir baskı abi.
Karabaska.
Birebir.
Uf, en sevdiğim.
Tamam sağ.
Ay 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 ay. Bana dokunmayın diyor.
Sana bir şey diyeyim.
Bana dokun.
Dokunmayın çok fena.
Bu amcanın kuşları gibi.
At onu at abi orada yabo.
Abi burada
Abi onu yabozlarla yemlesin.
Gel.
Aha. Aha.
salalım abi.
Aa.
Bunu da az önce az önce getirdik. Kanadını bantlamıştık.
Neymiş bu? Yüzünü göster. Yüze bak. Çok güzel.
Kadir abi.
Çok güzel.
Sağ ol.
Salalım abi.
Yarın 11'de buradayım haberin olsun.
Kaçta?
11.
11 çok geç oğlum. Sabah 8'de falan gel.
Gel aydınlandıysan namaz.
Yok abi.
Ay, ay, aydınlan aydınlandığı gibi gel.
Kadir bu uçar. Vur paltalı. Gel Utku bu tarafa. Arkadaşlar kuşu direkt saldık hemen uçuracağız.
Kuşlar hangisi?
Şu siyah beyaz. 75 milyon he. Oo Kadir seven. Direkt tura kalktı. Evet. Daha ye- yeri ilk defa gördü. Kuş tura kalktı. Bakalım inecek mi? Kadir diyor ki hemen iniyor. Şu mu lan? Kadir ilkine. Bu mu?
Ha, yok o değil.
He bu.
O.
Nerede kuş?
Nasıl?
Kuş yok. Ha burada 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 burada.
Tamam işte Kadir onu gösterdik ya.
Onu gösterdim ya.
Abi ben şunu gösteriyor sandım abi.
Yok lan bunu gösterdim.
Aynı baksana.
Uy, hemen alıştı. <laughs> Harbiden dediğin gibiymiş ya.
Dur bir tane daha deneyelim abi.
Daha neyse.
Sal sal. Acı hoşuma gitti.
Bir dakika dur. Hadi başıma gitti.
Aa kuşa bak. Arkadaşlar kuşlar var ya artık bitmiş ya. Hayvanlar yem gördüğü yere alışıyor.
Abi artık kuşların eski şeyleri yok ki. Kafaları yok ki.
Bu neymiş?
Kaçıyor lan ek.
Bu kuş var ya.
Bak böyle.
Enteresan bir kuş çıkabilir ha ben sana söyleyeyim.
Bakalım abi. Şöyle göstereyim.
Aç kanadı aç aç aç. Arkadaşlar bu da şimdi geldi çatıya.
Sakin ol lan uçurmadım. Ya
Uç kuns.
Oo. Uç buz.
Güzel.
Geliyor mu?
Diğeri nerede diğeri?
Aşağı geliyor.
Aa bak Arap orada bak. Bak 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 bak. bak.
Dönek o da o da değil.
Değil mi diyorsun?
Değil abi.
Üstteki alan alttaki dönek ben size söyleyeyim abi.
Evet. Ara, Arap gitti Kocatepe.
Ne diyorsun abi? Tamam mı?
Nerede o kuş?
Yok artık ya.
Ha çöpün yanında.
Bak yerde.
Keşke bir etrafa kaldırsaydık şu.
Şöyle yapayım. Bir dakika şunun üstüne kaldır.
Neyse bir dakika abi. Tamam.
Arkadaş şu kuşu var ya gör direkt yerine gider dersin ya.
Yeter. Vur.
Değil mi?
Vallahi bak ya.
Sanki bu kuşu yabozların arasından yakalayıp da getirmişler ona benziyor ki abi.
Bakıcıymış bu. Sadece bakıyormuş etrafına böyle ama.
Sadece etrafı.
Tamam vur hadi.
Vur bakayım Kadir. Zamanı geldi artık. Çok oyalandım. Evet. Biraz bu diğeri, diğeri uçuyor da bu biraz zor kalktı.
Aa,
Aha Arap Mardin'i kaldı.
Dur lan Arap Mardin kaldı mı? Çok merak ettim onu. Ar Oo, Kadir o gelmez.
Az önce saldığımız bahsediyor.
Kadir o gelmez.
Geliyor.
Bak o iddia ederim.
Ne diyorsun? Ne diyorsun ya?
Bak gel.
O gelmez. O kuş gelmez.
Çağır bakayım.
Çağır.
Orayımız aşağı düştü işte.
Diğerine bak diğerine diğerine. Kuşlardan önce inecek. Bak bak diğerine bak. O kuş gelmez. Nerede? En üste çıktı değil mi?
Evet.
Evet gelmez o kuş.
Hadi güle güle. Yalnız kuş kelebek hareketleri yapıyor ha.
Sen versene abi. Gelmez diyor.
Aha.
Aa kanat alıyor lan Kadir abi.
Al hadi.
Vallahi.
Yalnız Kadir var ya.
Oo, oo. Görüyor musun?
Yok canım.
Vallahi kanat alıyor.
Aha geldi lan.
Kanat alıyor şu an.
Kadir bunu kaçırma lan güzel uçuyor.
Güzel uçuyormuş harbiden.
Ama orayı beğenmedi. Şuraya kaldı seni keşke. Ha. Hadi bir oynat da.
Abi abi. Kuşlar hiç kımıldamıyor ya.
Gel gel gel.
Gitti.
Kondu.
Hop oraya kondu bak.
Orayımız az önce aşağı düşmüştü geldi galiba.
Güzel.
Nerede lan? Aa geldi.
Bak orada abi. O mu?
He sokağa doğru gitti.
Arkadaşlar kuş şurada bacada gördünüz mü? Şöyle bir yakınlaştırayım. Oraya kondu. Yeni saldığımız. Bir başka var mı salacağımız?
Var abi. Dur o bir gelsin. Onun peşine hemen onu da salacağım.
Tamam bunları bugün bir daha kaldırma da gitmesin. Güzel uçuyor ya.
Geldi.
Kuşundan değilim. Bu da klişedir. Kuşçunun klişesi. Gelsin benden istesin. Her türlü kuş veririm. Kuşunda değilim.
Evet.
Gel.
Evet. Kendi 10 liralık kuşumuzla şey gerçi 10 liralık kuş kalmadı artık ya.
Kalmadı kalmadı. Bitti o dönem.
E, ha geldi geldi. Yok kafayı toparladı. Güle güle.
Abi.
Gittiğin yere mutluluk götür aslan. Yo. Oğlum bu ne ya özürlü gibi?
Değişik hareketleri var.
Vallahi. Abi, abi yok abi abi abi.
Dayıya bak dayıya bak dayıya bak. Oraya gidiyor gel.
Oğlum bu ne lan yem yem atıyor?
Hop indi.
Hmm.
Kadir abi kaldır geldi.
Arkadaşlar kuş etrafımızda uçuyor.
Başım döndü anasını satayım.
İnmeye de inmiyor. Çok enteresan bir kuşmuş bu ya. Ya
Dayıya bak dayı. Aa oraya gene düşüyor. Hop gitti.
kuş nerede?
Bak aşağıda aşağıda bak.
Oho kuş gitmiş arkadaşlar bakın. Yardırdı gidiyor. Geldi. Kötü yol düşecek şimdi. Düşmedi.
Gel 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 gel.
Geldim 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 geldim.
Abi senin yem atma olayın da beni kahretti be kardeşim.
Vallahi billahi ya.
Vallahi nasıl bir hevesin varmış senin kuş almaya. Arkadaşlar kuş burada. Kuş başımızı döndürdü. Tam tepemizde şu anda.
Ne uçkun çıktı be.
Orik gibi bir şey ya bu.
Kanat alıyor abi nasıl olur?
Vallahi billahi.
Arkadaşlar gidiyor yine. Şimdi aşağıda bizim o abi ne gelen?
Bak.
Bizim aşağıda bir onu yakalar şimdi. Yönü, yönü tutturdu.
Biri ona.
Bizim oraya doğru gidiyor. Dümdüz gitti arkadaşlar. Bakalım ne olacak. İzleyin bakalım kime düşecek. Reçko'ya mı gidiyor şu anda?
Evet.
Sola doğru gitti.
Evet Recep şimdi görecek.
Evet. Tam şu an sizin üstünüzde abi.
Evet Recep alttan dürttü mü? Evet Recep oynatmaya başladı alttan çalışmaya değil mi?
Göremiyorum ki ben de.
Ha orada işte.
Kadir abi Karabaskı galiba kafayı toparladı gitti. Daha geldi.
Buradan uçuyor karabaskı güzel. Diğeri ne oldu? Bir tane daha saldık ya.
O bakayım nerede?
Ha orada orada.
Ha orada bak işte. O yeni, yeni saldığımız Karabaska'yla beraber.
Tamam o kuş gitti ya.
Aynen. O gitti abi.
O Abbas yolcu. Arkadaşlar kuş gitti. Yani o kuşun durması ayıp olurdu zaten. Ama uçkurmuş. Kadir ufaktan bir üzüldü onun için. Arkadaşlar bir de bir şey rica edeceğim. Şu e, maymun gibi kuşları içeride tutup damızlık yapmayın lütfen. Kuş, bu kuş kesin uçar diyoruz.
Aynen.
Alıyoruz. Kümesten zor çıkıyor. Böyle bakıyor bize. Beni uçurma diyor. Yalvarıyor yani.
Bakayım.
Lütfen sizden rica ediyorum kuşları hani en azından şu kayda de, değmez kuşları damızlık yapmayın da bırakın uçuralım ya. Ne oldu?
Adam
Arkadaşlar bu videomuz da buraya kadar olsun. Geldik kuşu da kaçırdık. On numara oldu.
şeyi
Başka var mı salacak?
bir tane var araba.
Aa Arap'ı da sal. Arap da. Bu- Hemen boncuklamışsınız Arap'ı.
Yok o değil o benimki abi. Heh, getir. Getir getir.
Oyunlu Mardinlerimiz de var ha.
Şimdi diyor.
Çek Arap'ı.
Arap'ı göster bakayım.
Çekmesen daha iyi de çek.
Arkadaşlar bu kuş da eğer kalırsa kalıbına yazık yani. Harbiden kalıbına yazık.
Harbi kalıbına yazık.
Baksana aynısı var abi bak bak gel.
O kaldı mı?
Bu kaldı. Bir gün tuttum bunu. Bir gün tuttum bunu bak.
Bunları 5 dakika tuttuk diye gidiyorlar bence. Hadi salıyorum. Saldım.
Sallan kardeş. Üü. Yay yay bak. Ayağını kessin inmeyecek.
Ne diyorsun?
Tamam diğerini de tahmin ettim inmedi.
Kaldıracak bir kırdı inecek.
Hadi bakalım.
Bir önce çatıya kaldı şuraya da bir öğrensin etrafı ya şuraya. Keşke hiç öğrenmeseydi etrafını.
Al bir de yağmur orada yiyin.
Al bir de yem buraya.
Kendine gel. Al.
Kuşun yemle işi yok. Bu da bu da bu da kuşçu klişesi değil mi?
Gitti.
O kuşun yemle işi yok.
Evet. Aynen aynen.
Abi kuşun yemle işi yok. Bedava da kuşları doyurdum. Bu da klişe. Evet Kadir kuş bakıyor etrafa.
Kadir abi şuradaki beyaz, karşıdaki beyaz değil mi?
Arkadaşlar dayı yabozlarla kuş yakalamaya çalışıyor ya.
Karşıya bozan ortasındaki beyaz.
O değil o değil. Bizim yeni saldığımız oğlum.
O bence. Ben, hayır bence o. Ya orada vardı ya bir tane de.
O kuyruksuz.
Pürüzsüz mü?
Baba araba bak direkt gidiyor bak bak bak. bak. Araba bak araba bak.
İyi gitti.
Kalkacak mı?
Kalkıyor kalkıyor bak bak kalktı bak kalktı.
Hop. Arap gidiyor arkadaşlar vedalaşalım.
Dur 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 beraber yardımcı olalım gel.
Yardımcı ol yardımcı.
Hadi güle güle.
Hiç değilse, hiç değilse biz kaldırdık diyelim.
O mal lan biraz Kadir sanki.
Sanki biraz mal evet bak bak.
Evet.
Biraz mı? Ama belki var.
Ay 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 ay.
Kanat duruyor lan Kamil.
Ne yapıyor?
Aç, açılıyor mu o gitgide?
Kanat duruyor.
Arkadaşlar uçuyor Arap kuşlarla.
Tam gitti.
Bakalım gelecek mi?
Bakacağız.
Bakacağız. Aa Arap.
Buba yok.
Arkadaşlar Arap yok Arap da açıyor mesafeyi gitgide.
Evet, yeni baskılardan bir tane daha kaldırdık kara baskı. Birebir saz dedi.
Arkadaşlar Arap arabada vedalaşabiliriz çünkü Arap da kurnaz uçuyor. Bu da Arap Mardin gibi uçuyor.
He, bu kadar da onun uçması.
Ya inmez o kuş. Net söylüyorum.
Aha.
Sen net söyle abi, biz bakacağız net mi söylüyor.
Tamam. Bak o kuş var direkt yerde. Ne oldu?
<laughs> Ne oldu?
Ne dedim size? Oğlum benim söylediklerim ne zaman çıkmadı?
Ne oldu?
He?
Tamam, sen net söyle abi.
Dedim dedim inanmadınız. Ne oldu?
Kara baskımız da karşımıza birebir sazlı.
Çok iyi.
Birebir sazlı.
Onu da yatırmışlar. Kadir Sarıbas şey Karabas.
Yatırmışlar ha o kuşu.
Bence yatırmamışlar. Uyutmuşlar.
Nerede şimdi Arap?
Aha burada.
Şunun güzelliğine bak ya.
Bizimkisi zannedebilirler abi bak bizimkisi burada.
Yok lan ne zannedecek? Hiç öyle bir insan. Kimsenin öyle adam tam çayını içerken ulan bu iki ilk Arap ha. Öyle bir şey kimse demez Kadir.
Abi diyenler var biliyorsun.
Aa
Aa geldi.
Yok yok kimse.
karabaskı da geldi.
Aa bu da geldi.
Çok güzel kuş ya. Arkadaşlar bunu da yeni salmıştık. Yalnız bu hemen gitmesi lazım buradan acilen.
Acilen.
Hiç uçmaya niyeti yok çünkü. Orik bu.
Direkt direkt dama gitti.
Arkadaşlar Arap orada 75 milyonluk. Aha.
Aha.
Bu da diğeri. Bu da damı çok sevdi. Arkalardan kalkıp kalkıp geliyor. 3 oldu oraya konuyor ön tarafa.
Kaç oldu?
3 bak aha kelebek geldi bir tane.
Ana kuluk o.
Bizim kuş lan o.
Ana kuluk, ana kuluk.
Bizim kuş olabilir mi?
Evet o.
Vallahi bizim kuş. Vallahi o.
Evet o lan harbi.
Oo vallahi.
Helal lan Yusuf.
Helal lan Yusuf.
Oraya şu Arap'ı da gönder lan.
Filo.
Filo.
Aa bak bak sıkıyor sıkıyor caminin oraya.
Karabaskı bak karabaskı.
Arka.
Karabaskı'yı gördün mü?
Gördüm gördüm. Sıcak da mı değil orası? Aha. Bizim kuş böyle hizadan geliyor.
Yandı Kamil.
Geldi geldi.
Karabaskı uçuruyor şu an.
Geldi. Oğlum lan bu beyaz lan. Hop.
Bu şey işte dolapçı işte abi o kuş ya. Harbi kuyruk.
Ara
Baskı yalnız uçuyor.
Karabaskıya bak nasıl uçuyor lan.
Karabaskı uçuyor ha.
Şu şu.
Bak.
Arap da uçuyor değil mi?
Evet.
Evet gençler.
Bunun karabaskı uçuyor lan. Yay gibi lan.
Harbiden uçuyor baksana.
Çağır çağır gitmesin. Bakayım açacak mı iniş takımlarını açtı. Ee, Arap da uçuyor.
Bütün yeniler havada gençler.
Üçü de yeni ha.
Arkadaşlar üçü de yeni havadakilerin. Bakalım geri gelen olacak mı? Karabaskı'ya çok şey yaptık.
İlk beyazdan başlayalım. İlk seni.
Beyaz da kafayı toparladı. Arkadaşlar kuşlar hiç ayak basmadı. Üçü de gitti. <laughs> Asi! Aa, üçü, üçü beraber verdi el ele gittiler arkadaşlar. Bakın.
Harbi çelle.
Harbi üçü de gitti ya bak.
Aa şaka gibi.
Ay! Üçü de gitti.
Neydi bu şimdi?
Baksana.
Aa.
Üçü de birlik oldu ha bak.
Aa.
Hop birine koydular.
Harbiden üçü birlik oldu abi.
Yeni kuşu kaldırıyor gençler. Bize ışınlandı.
Arkadaşlar kuşlar gelecek mi? Bakıyorum bir yandan.
Geliyorlar.
Şey geliyor bir tane karabaska.
İki tane geliyor. Bir tanesi de burada. Bilemedim.
Geldi geldi geldi. Bir o ne?
İkisi de geldi. Yok gelmedi geri gitti.
Karabaska ne uçkun çıktı ya.
Harbiden.
Az önce acilen gidiyordu.
Aa, Arap da burada.
Bir tane daha geldi. O Karabaska geldi.
Karabaskı.
Bu karabaska burada. Bu işte.
Bilemedim.
Kadir bunlar sana da inmez.
Bana da
Bağın dinle.
Utku Kaçak Peşinde kanalına abone olup like atmayı unutmuyoruz.
inmez.
Yeni videolarda görüşürüz. Açtığımız bütün kuşlar gitti mi şimdi?
Gitti abi. Bir tane kal... Yo.
Yok kalmadı. O da gitti.
Kalmadı.
Beyaz da gitti.
Beyaz da gitti. Hepsi gitti.
Arkadaşlar hepsi gitti. 10 liraya almıştık. 10, 10, 20, 30.
10 10 20 30.
Yakalayan güle güle beslesin. Bak karabaska geliyor karşıdan. Bunu da yakalayın. Utku Kaçak Peşinde dediğim gibi kanalına abone olup like atmayı unutmuyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz.